Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle geldim. Gördüğünüz gibi az malzemeli ama çok lezzetli bir börek yapacağım. Hemen şöyle ilk olarak bir tane yumurtamı karıştırma kabıma alıyorum. Şöyle üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle iki buçuk su bardağı oda ısısındaki suyumu da ekliyorum. iki yüz milim bardakla iki buçuk bardak. Şöyle bir karıştırayım. Yanıma altı bardak unumu eledim, aldım. Hemen şöyle yine unumun büyük bir kısmını her zaman olduğu gibi ekliyorum. Çok sert olmayan orta sertlikte güzel bir hamur yoğuralım. Hamurum daha yumuşak. Unumun tamamını ekliyorum. Hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle orta sertlikte bir hamur elde ettik. Hemen şöyle masama çok az bir un serpip hamurumu masama alıyorum. Şöyle çok az bir masamda da toparladıktan sonra dört beziye ayıracağım hamurumu. Hemen şöyle dörde bölüyorum. Şöyle güzelce bezemi yaptıktan sonra dinlenmesi için kenara bırakacağım arkadaşlar. Daha güzel açılması için. Hemen şöyle yanıma alıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle hafif ele yapışan kıvamda, çok da sert bir hamur yapmayın. Şöyle şu şekilde daha da kolay oluyor masada toparlaması.
Evet, şöyle üzerine hemen çok az bir un serpip üzerine hava almaması için bir poşet kapatıp bir on dakika on beş dakika şöyle güzel açılması için bekleteceğim. Şöyle üzerine yine bir örtümü örteyim. Yanlardan hava alıp kurumasın. Evet, hamurlarım çok güzel bir şekilde dinlenmiş. Hemen şöyle bir tanesini masama alıyorum. Şöyle biraz un serpip un yardımıyla büyütebildiğim kadar büyüteceğim arkadaşlar. Çok da baklava yufkası gibi incecik yapmaya gerek yok. Büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Bir miktarda ikinci aşamada büyüyecek hamurumuz. Şöyle hemen biraz daha unumu alıp hamurumuz çok güzel bir şekilde dinlenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi çok çabuk açılıyor. Hiç bizi yormuyor. Şöyle balon balon da olmuş, maya olmadığı halde. Şöyle hafif kenarlardan bastırarak biraz daha büyüttükten sonra fazla büyütmeye de gerek yok. Evet, hamuru şöyle büyütebildiğim kadar büyüttüm. Hemen içerisine şöyle oda ısısına gelmiş, hatta bir tık daha erimiş böyle yumuşak kremsi bir kıvamda tereyağı veya margarin, hangisini tercih ediyorsanız şöyle her tarafına gelecek şekilde sürelim.
Oklava kullanmayı bilmeyenler bu aşamayı merdane ile de yapabilir. Çünkü hamur çok güzel, yumuşacık, hemen açılabiliyor yani. Bir daha incelteceğimiz için de sorun olmaz. Yani ben hamur açmasını bilmiyorum diye korkmasınlar. Şöyle her tarafına gelecek şekilde güzelce yağlayalım. Kuru yer kalmasın ki hamurumuz tel tel ayrılsın. Zaten hamurumuzda hiç yağ kullanmadık. Hemen ikinciyi açmış olduğum yufkamı da üzerine getiriyorum. Hemen şöyle şu ucuna tutarak şöyle açtıralım. Yumuşacık esnek bir hamur zaten hemen eşitleniyor. Şöyle alttakini de biraz çekiştirip şöyle aynı boya getirelim. Şimdi yine üzerine yağımızdan sürelim. Şöyle bu katı da güzelce yağımızı sürüyoruz. Şöyle yumuşak parçalardan kremsi bir dokusu olmuş zaten, hemen de yayılıyor. Şöyle her tarafına güzelce yağımızdan sürelim. Arkadaşlar videomu tam da buraya kadar izlediyseniz, videolarımı beğeniyorsanız beğenip beğeni yapmayı, küçücük de olsa yorum yapmayı unutmayın lütfen. Küçücük yorumlarınız bile benim için gerçekten çok önemli. Kanalımı büyüyüp bir yerlere gelmesi için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şöyle her tarafına sürdüm. Şimdi katlama aşamasına geçeceğim. Hiçbir yeri kuru kalmasın. En önemli püf noktası. Şöyle, şöyle ortaya kadar kapatalım. Şu kısmı da şöyle birleştirelim. Bu tarafta yağ olduğu için bir daha sürmeye gerek yok zaten. Şöyle açtırıp şunu da üzerine alıyorum.
Şöyle hafifçe bastırıyorum. Şöyle tutup çevireyim. Şimdi üzerine yine yağ süreceğim arkadaşlar bu kat aralarına. Şöyle yine her tarafına gelecek şekilde yağımızdan sürelim. Şöyle her tarafı yağlansın. Kuru bir yer kalmasın. Şöyle katlayarak gidiyorum. Şöyle bir kat daha. Şurayı da alıp üzerine kapatıyorum. Hemen bu şekilde şöyle tavamın içerisine çok az bir un serpip şöyle hamurumu tabağıma alıyorum. Şöyle üzerini kapatıp dolaba koyacağım arkadaşlar. Ben öbür bezeleri hazırlayana kadar bu bezemi de bu şekilde buzlukta bekletiyorum on dakika. Evet arkadaşlar, şöyle dolapta dinlendirmiş olduğum hamurumu hemen masama alıp şöyle hafif bir un da serperek büyütebildiğim kadar büyüteceğim. Tabii tepsimin büyüklüğüne göre şöyle önce bir hafif elimle bastırıyorum. İkinci bezemi de aynı şekilde hazırladım. Onu da dolabıma koydum. Şöyle patlatmadan yavaş yavaş açalım hamurumuzu. Şöyle çok az bir serpiyorum. Evet, şöyle hamurumu büyüttüm. Önce ortadan böyle ikiye kesiyorum. Sonra her parçayı yine ikiye ayırıyorum. Şöyle iç malzemesi olarak ben peynir kullanıyorum. Dileyen istediği iç malzemesini kullanabilir.
Kıymalı, ıspanaklı, patatesli, hepsi çok güzel oluyor. Ben bu sefer şöyle bir peynir de kullanmak istedim. Şöyle bolca her tarafına gelecek şekilde koyalım. Şöyle her tarafını aynı şekilde yapıp saracağım böreklerimi. Şöyle ucundan tutarak çok sıkmayacak şekilde kıvıralım. Şöyle tel tel dışı pul pul dökülen çok güzel börekler arkadaşlar. Şöyle güzelce şu tarafını da yapıştıralım birbirine. Şöyle elimi gördüğünüz gibi çiziklerimiz var. Bulutumuz, videomu izleyenler bilir arkadaşlar, bilir arkadaşlar. Bulut diye bir kedimiz vardı. Onu kaybettik ne yazık ki. Çok üzüldüğümüz için yerine bir tane başka tekir kedi aldık bu sefer. O da yavru olduğu için ısırmayı, tırmalamayı çok seviyor. O yüzden elim hep çırmak izleri ısırıyor dişi çıktığı için. Bulutumuz balkondan düştü, tedavisini yaptırdık ama bu sefer de beynine pıhtı attı. O yüzden kaybettik arkadaşlar maalesef. Şöyle güzelce kıvıralım. Çok güzel bereketli bir tarif. Hiç de masrafı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süt, süt, yoğurt herhangi bir şey girmiyor. Çok da lezzetli oluyor. Çıtır çıtır milföy tadına, hiç milföy almanıza da gerek yok.
Böyle yapıp buzluğa atıp ihtiyacınız olduğu zaman da, misafiriniz geldiği zaman da pişirebilirsiniz. Şöyle çok güzel, hemen tepsime alıyorum. Şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum şöyle tepsimin içine şöyle böreklerimi alıyorum. Şöyle iyice yapışmayan yerlerini yapıştıralım. Ya yapışmasa da bir şey olmaz ama şöyle düzgün bir şekilde yerleştirelim. Evet. Öbür bezemi de aynı şekilde yapıp tamamlıyorum. Böreklerimi çok güzel bir şekilde yaptım, tamamladım. Şimdi hemen böyle bir tane yumurta sarımız, bir tatlı kaşığı sütümüz var arkadaşlar. Şöyle güzelce çırpıp böreğimin üzerine süreceğim. Fırınımı da yüz seksen dereceye açtım, ayarladım. yüz seksen derece ısınmış fırına göndereceğim. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sürelim. Bu böreği akşamdan yapıp sabahta hazır hazır kolay bir şekilde fırınıza sürebilirsiniz. Sizin için daha pratik olur. Malum önümüz Ramazan arkadaşlar. Ramazan'a da bir ay kaldı. Allah nasip ederse bu böreği böyle akşamdan hazırlayıp sahur vakti pişirip sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Şöyle hepsini üzerine sürelim. Hemen şöyle üzerine bir de bıçakla arkadaşlar, keskin bir bıçakla ben bir şekil vereceğim. Şu şekilde fırına sürebilirsiniz ama şöyle küçük küçük böyle üzerine kesikler atacağım. Daha hoş bir görüntü vermesi için. Böreklerimi ısınan fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, böreklerim çok güzel bir şekilde pişti. Oda ısısına geldi. Şöyle size bir de yakından göstereyim. Altı üstü nar gibi kızarmış. Çok güzel böyle çıtır çıtır pul pul dökülen bir börek arkadaşlar.
Hepsi de birbirinden güzel olmuş gördüğünüz gibi. Bir de şöyle içine bölerek size iç dokusunu da göstereyim. Henüz şöyle gördüğünüz gibi buharı çıkıyor. Sıcacık, içi kat kat, tel tel ayrılıyor. Üstü de pul pul dökülüyor gördüğünüz gibi. Çok lezzetli bu börek. Bence yapıp deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.